Ve aklı başından gitmiş peygamberin, sarsılmış adeta. Zeynep binti Cahş, bu da tartışmalı bir evlilik. E, bu da peygamberin e, azatlı kölesi e, Zeyd'e ait, Zeyd bin Harise'ye ait e, e, bir şey, e, olay. E, Zeyd bununla evliydi. Ama Zeyd daha önce başkasıyla da evliydi. Çok mutlu bir evlilikleri vardı. E, fakat Zeynep binti Cahş'la da, bu da halasının kızı peygamberin, e, peygamberin teklifi üzerine e, bununla evlendi. Çünkü peygamberin bir planı vardı. Hmm, yanında doğan çocuğu serbest bırakmıştı. Daha doğrusu yanında büyüyen çocuğu serbest bırakmıştı. Çünkü o bir e, Mekke'ye dışarıdan gelmiş Arap e, Kureyş kabilesinden olmayan bir köleydi. Onu özgürleştirdi, serbest bıraktı. Sonra onunla halasının kızını evlendirmeyi düşündü. Onları, tabii onları birbiriyle tanıştırdı.
Topluma örnek olmak istiyor.
Ee, ve kavmi buna karşı çıktı. Halası karşı çıktı. Zeynep'in kendisi de karşı çıktı. Ben dedi, e, tamam senin yanında büyüdü, senin e, azat ettiğin, hür bıraktığın azatlı köle ama benimle kölenin statüsü aynı değil yani. Ben Kureyş'in asil bir kabilesine mensubum. Oysa dışarıdan gelmiş bir köledir yani. Sınıfsal olarak aramızda fark vardır. E, asilzade bir e, Kureyş kızıyla e, bir e, azatlı köle, peygamberin azatlı kölesi dahi olsa evlenemez diye aile çevresi buna karşı çıktı. Bir tek peygamber savundu. Zeynep'e de dedi ki ben seni evlendireceğim, seni evlendirmem bana ait. Benim üzerime alıyorum bunu diye bir aile meclisindeki konuşmasında böyle bir söz oluyor, soruyor. Bu sözü de Zeynep kendi üzerine adeta alınıyor. Galiba peygamberin benimle evlenme niyeti var falan diye. Bir de bakıyor ki ardından şey çıkıyor. Zeyd çıkıyor. Zeyd de evlendirmek istediği ortaya çıkınca o, o gönülsüz bir şekilde bunu kabul ediyor. Ve peygamber de e, bir kölenin e, bir e, Arap kızıyla evleneceğini, eski bir kölenin Arap'la e, azatlı köle arasında, siyahla beyaz arasında, zenciyle Acemle e, zenci arasında bir fark olmadığını, insanların eşit olduğunu, bu kölelikten dolayı insanların aşağılanmaması gerektiğini gösterebilmek amacıyla onu Zeynep'le evlendiriyor. Fakat evlilik yürümüyor. Ee, sürekli olarak e, Zeynep Zeyd'i aşağılıyor. Statü farklılığı var. Sen bir azatlı kölesin, ben bir asilzade Kureyş kızıyım falan diyerek E, bu da zaten ikinci karısı Zeyd'in. E, ben zaten diyor mutluydum yani peygamberim sırf e, sen eski kölesin, e, Arap kızlarıyla evlenemezler diye bir kayda var. Yani bunu yıkmak için diyor bunu bana önerdi. Ben de onun için kabul etmiştim. E, ama birbirimizi severiz zamanla sanıyordum ama olmadı diyor. E, peygambere gelip diyor ki ben boşanacağım diyor. O da hayır boşama falan diyor. Boşanıyor. E, boşandıktan sonra e, peygamberin aklına bir fikir geliyor. Diyor ki şimdi bu Zeynep zaten benimle evlenmek istiyordu. Boşanır boşanmaz şimdi bu fikri depreşir de bunu e, e, yürürlüğe koymaya kalkarsa, bununla ilgili bir şey yaparsa benim halim nice olur <laughs> demeye başlıyor. Aklından geçen fikir bu yani. Kendisinin Zeynep'le ilgili bir planı, programı, aklının ucundan geçen bir fikri falan yok. Rivayet ediliyor mesela evine gitmiş, Zeynep çamaşır yıkıyormuş, onu birdenbire görmüş ve aklı başından gitmiş peygamberin, sarsılmış adeta, kalpleri çeviren Allah'tır diyerek onun etkisinde kalmış. Ondan sonra da bir dolabına getirip Zeynep, Zeynep'i, ondan Zeyd'i boşandırıp onun karısını almış diye anlatırlar. Böyle kötü niyetli, örnek, ör, art niyetli kişiler böyle söylerler. Halbuki bu olay böyle değildir. Peygamberin şaşkınlığa uğraması ikisinin anlaşamamasıdır. Kalpleri çeviren Allah'tır demesi de ya e, e, Zeyd'in e, bu kadar Arap asilzade otuz beş yaşında e, bir kadınla evlendirdik. İkisinin mutlu olacağını zannediyordum ama anlaşamadılar diyor yani. Allah Allah diyor. Yani kalpleri çeviren Allah'tır diyor. Öyle dışarıdan demek ki şeyle olmuyor yani. Bunlar diyor niye anlaşamıyorlar acaba diyor. Anlaşmalarını da çok istiyor. Ama olmuyor yani. Gönülleri, kalpleri çeviren Allah'tır. Ben yapamadım diyor. Ben bir araya getirdim ama bunlar birbirini sevmediler. Kalpleri çeviren Allah'tır diyor. Buna şaşırıyor yani. Şaşırmasının sebebi bunun niye yürümediğidir. Yürümesini çok istediği halde, bir engel görmediği halde olmuyor yani. Bura olmayınca olmuyor. Onu demek istiyor. Şimdi bunu öbür türlü anlatıyorlar. Yanlış bir ifade. Yani nereden baksan böyle hep böyle yanlış anlamalar üzerine kurulmuş. Neyse onunla boşanıyor. Boşandıktan sonra da ee, o zaman diyor bu işin altına sen girdin. Gelen ayette bunu diyor sen üzerine alacaksın. Ve ayetin gerekçesinde de deniliyor ki biz onu diyor seninle evlendirdik ama bilsin ki bundan sonra insanlar kişinin evlatlığı oğlu değildir. Ee, ve e, evlatlıklar sizin yanınızda kalan onlara yardımcı olduğunuz kişilerdir.
Dolayısıyla evlatlığı boşadığı zaman o herhangi bir yabancı gibidir. Kendi evladın yerine onu koyamaz. Ee, şimdi Mekke'ye dışarıdan getirilen e, bu evlatlıklar ismi değiştiriliyordu. Kureyş kabilesine uyduruluyordu. Kendi oğlu gibi yapılıyordu. Kendisine ait olmayan bir çocuk sağdan soldan devşirilip getirilip on beş lira çocuğu benim çocuğum gibi adam büyütüyor. Kendine asker yapıyor. İsimlerini değiştiriyor. Anne babalarını unutturuyor. Kendine tabi kılıyor. Buna ne diyoruz? Buna devşirme sistemi diyoruz. Ve e, genellikle bu tarihte uygulanmıştır. Osmanlı tarihinde de çoktur. Devşirmeler, annesi babası unutturulanlar, kendine ait kılınanlar, başka bir aileden kendi ailesine rat, adapte etmeler. Kur'an-ı Kerim bunu yasaklıyor. Diyor ki e, Muhammed herhangi birinizin babası değildir. E, e, evlatlıklarınızı, yanınıza aldıklarınızı kendi annelerinin babalarının isimleriyle çağırın. Onlara isimlerini unutturmayın. Onları evladınız, kendi aileniz yerisine koymayın diyerek ayetler geliyor. Dolayısıyla bu olay e, cinsellikle ilgili bir olay değildir. Zeyd meselesi. Tamamen sınıfsal bir olaydır. Bir kölenin özgürleştirilme hikayesidir. E, onun e, önce serbest bırakılması, e, egemen bir kabilenin kızıyla evlendirilmesi, o yürümeyince onunla boşaması, boşandıktan sonra da onun, onun ondan evlenenle yine egemen kabilenin bir mensubunun evlenebilmesinin gösterilmesidir. Bunların hepsi çok görülüyordu. Bir kölenin egemen bir kabilenin kızıyla evlenmesi bir dert, boşaması ayrı bir dert. Boşandıktan sonra onun boşadığıyla Kureyş egemen kabilesinden birisinin evlenmesi ayrı bir dert. Büyük bir zul yani. Hı hı. Peygamber ne olmuş oluyor? Tabiri caizse onların tabiriyle tırnak içerisinde bir kölenin artığıyla evlenmiş oluyor. Bu Arap erkeğine çok ağır geliyor. Böyle bir şey olamaz diyor. Başkasının boşadığı karısıyla sen nasıl evlenebilirsin? Üstelik de azatlı köle. Üstelik de evlatlığın gibi, evlatlığı değil de onlar öyle sayıyorlar. Hı hı. Dolayısıyla bunu ona çok görüyorlar. Halbuki bu genel ahlaki ilkeler çerçevesinde bakıldığımızda burada bir sorun yok. Ee, e, burada sorun olması için Zeyd'in peygamberin gerçekten e, oğlu olması gerekir. Kendi öz oğlu olması gerekir. O zaman bir suçtur. Yani uluslararası şeye göre şu anda da bu yanlıştır. Yani kendi oğluyla evlenmek. Kur'an'da da evlenilmemesi gereken on iki tane sınıf anlatılır. Kendi oğullarınız, kendi kızlarınız, anneleriniz, babalarınız da geçer. Dolayısıyla ona da aykırıdır. Ama ona aykırı olmadığı için bu bir e, laf söz sebebiyet verebilir. Bazı sarsıntılara neden olabilir ama ahlaki bir düşkünlük burada söz konusu değildir.